Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeytanın bebeğine bakacağımız bir oyun oynayacağız. Oyun açılıyor. <laughs> Oyunun adını neydi? Şimdi oyunumuz açılıyor. The in the baby falan, The in the baby falan öyle hatırlıyorum ben ama öyleydi sanırım arkadaşlar. Şimdi oyunumuz açılıyor. Bu ne lan? Bu ne? Birinci bölüm başlamak için bas. Tıkladık. Burası bebek bakıcılığında altın standart olan Crow. Bir yeri müşteri mesajın var. Hareket etmek için sana. Merhaba küçük prensim. 3 gece sadece karnını doyurmak ve yatağa yatırmak için. Benim buzdolabında. Adres Ökli'den daire 10 anahtar saksısının altında. Kendine iyi bak. Teşekkürler. Görevler için ekranın sol üst kısmındakine bak. Sansörden çık, daire 10'u bul. Sansöre girebilsek. İşte bu arada gizem videosu da gelebilir bu video ile, bu oyunla ilgili. Daire 10 burası, tamam. Daireye girsin. Ha. Şuradan anahtarı alalım. Ara sahne girdi. The baby in yellow. Ve the baby in yellow. Yani oyun daha yeni başlıyor. Abi. Ya o nereye giriyor bu? Koyacağım şimdi bir tane böyle şey. Heh. Birinci gece başlamak için buraya bas. Bastım abi. Eğilme.
Gel abi. Tamam tamam tamam. Geçti geçti. Al al al. Bebeği besle, buzdolabından biberon al. Şimdi sen şuraya otur. Hah, tamam. Neredeymiş? Lan. Abi. What the fuck? Oyundan attı abi. Böyle bir şey olabilir mi? What the fuck? Tövbe tövbe. Oğlum oyundan niye attı lan şimdi? Ne oluyor? Ay, oyun bozuk. <laughs> Oyun bozuk. Aynen öyle. Abi niye bu böyle? Şimdi reklam izleyemem. Oğlum. Kaldıramıyor herhalde tabletim benim şu an bunu. Bak bebek, senin yüzünden oyunum çöktü, tamam mı? Seni bir atarım buradan, bir atarım. Görürsün. Şeytanın bebeğiymişsin zaten bak. Bismillah. Oyundan atma abi. Mutlu oldu. Oldu mu şimdi bu? Yap kardeşim, azıcık daha yap. Azıcık azıcık. İyi böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Sıçıyorum. Tam bir bebek bezini alalım, kafam karıştı. Abi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Götürüyoruz şimdi seni. Abi gördünüz mü? Şurada bir şey vardı. Gördünüz mü? Anana hukkam ananı. Abi ben tüylerim ürpermeye başladı. At bunu. Ağla lan. Oğlum bu ev cin 3 harfli lan. Cinli oğlum bu ev. Bak sakın bir yere kaybolma, döverim. Ne oluyor abi ya? Çok ürpermeye başladım bak. Bak ben buraya girince kaybolacaktım. Yuh. Önce kutusu kilitli, altı ruh daha. Ne ruhu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bebeği uyuttu, bebeği yatağa götür. Tamam da nasıl götüreceğim? Abi yine şu tablolarda bir şey yok değil mi? Hah, tamam. Bura değilmiş.
Oğlum bunu yatırınca bir şeyler olacak değil mi la? Çok korkuyorum. Bak şimdi dinle. Prens ve kedi. Oturdum ya oğlum. Ha. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak, güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmelerin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak bak bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getiremem. Ve hikayemiz bitti abi. Bebek uyuyor. Biz çıkalım. Oğlum bak bir şey değil mi? Ben bu bebekten çok şüpheleniyorum. Bu bebek bir şeyler yapacak bize. Lan. Abi bu bebek bir de ruhmuş yapmış. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Sanki ben bu bölümü hatırlıyorum gibi. Uyuyakalacaktık ve bebek gelecekti, ağlayacak. Bir şeyler olacak. Aynen. Dedim uyuyakalacağız. Çok stresliyim var ya. Elim ayağım titriyor. Sıçacağım şimdi altıma.
Evladım bir uyuyamadın ya. Peluş nerede abi? Al evladım bak. Peluş dediği ne oğlum bu? Çok korkmaya başladım abi. Böyle, böyle. Abi elim ayağım titriyor. Niye bu çıkıyor oğlum, bu ne? Toyst'ı 4000. Toyst'ı. Ne oldu abi, bitti mi? Yok, daha bitmedi. Birinci perde bitti galiba. Ya da oyun şu an. Yani birinci gece bitti, ikinci gece. Arkadaşlar bu arada iki videoda iki gece oynayacağım. Bu gece bitti mi? Bu gece bitti mi? Bu videoda bitmiş olacak. Ona haber vereyim en azından. Siz de bilmiş olun. Lan. Abi koyacağım şimdi bir tane. Nerede lan bu bebek? Yüzbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi elim ayağım titriyor şu an. Sıçabilirim her an. Ananı. Arkadaşlar. Lan reklam çıktı. Abi elim ayağım titriyor şu an korkudan. Ya bu ne oğlum? Abi bu ne? Oğlum saçma sapan reklamlar çıkıyor. Bu ne be ya? Korkuyorum bu arada, biliyor musunuz mu?
Haydi. Oğlum ruh diyorum şey. Seni gidi seni gidi yaramaz. Seni gidi. Kapıyı üstüme kilitledin yetmedi. Bir de şimdi altına yapıyorsun değil mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Koyacağım şimdi. All days, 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 goodbye. Yat lan şuraya. Bak. Bir yere kaybolayım deme koyarım. Lan bu ne? What the fuck? Lan nereye gidiyorsun lan bebek bezi? Ya koyacağım ben bu bebek bezine şimdi bir tane. Gel lan buraya. Ya ben döverim bu bebek bezini. Koş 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 koş. Lan abi gözlerini gördünüz mü? Yemin ediyorum var ya gözlerini gördünüz mü abi? Elim ayağım titremeye başladı. Abi. Çok stresliyim abi şu an. Bak tuvaletim de geldi zaten. Abi. Bir an gözleri değişti sandım var ya. Ya. Abi ya. Okumaya başlayayım. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulmamalı bağırdı. Ya bu bebek çok sıkıntılı abi ya. Yeter. Lan okuyorduk ne güzel.
Peluş mu istiyorsun abi? Al bu sefer tavşanını verelim. Al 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 evladım. Al, ağlama. Ya evladım, bir oku tutturmadın. Dinle lan şunu. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amasız boş bir uçuş hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yine arkadaşlarla ihtiyacım var. Daha çok şimdi başka. Oğlum okuyamadım. Ben getireceğim sana, merak etme sen dedi sev. Abi devamını okuyamadım. Bak şimdi abi iyi izleyin bak. Acaba daha ne garip şeyler olacak, çok merak ediyorum. Başka ruh var mı abi etrafta? Elim ayağım titriyor zaten. Bu ne lan? Oha, tost makinesi. Ya. Abi korkuyorum. Ya bu oyun niye böyle abi ya? Of. Çok stresli var ya.
Ve arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölümün gelmesi için bu video tamı tamına 20.000 like istiyorum. Siz bunu başarırsınız, ben size güveniyorum. 20.000 like geldiğinde bu serinin devamını çekeceğim. O zaman videoyu like atıp abone olduysanız görüşürüz.